Ramazan'da orucu ilk hangi şehir açar?
Hurma.
Ramazan'da iftarı ilk açan ve son açan şehirler hangileridir?
Vallahi tam olarak bilgim yok.
Ramazan'da iftarı ilk hangi şehir açar?
Bence Konya.
Neden?
Çünkü Mevlana orada.
En son hangi şehir açar?
İzmir olabilir.
Neden?
Çünkü İzmir.
Orucu ilk hangi şehir açar?
Güzel soru.
Ne arkadaşınız?
Pas. Erzurum, Kars çevresi.
En son?
En son İstanbul tarafları.
Ramazan'da iftarı ilk hangi şehrimiz açar?
Hiçbir fikrim yok.
Ramazan'da iftarı ilk hangi şehir açar?
Benim bildiğim İstanbul.
Neden?
Çünkü batıya olduğu için.
Peki en son hangi şehir açar?
En son Erzurum, Kars olması lazım.
Neden?
Çünkü oranın batımı onun için.
Aydın.
Neden?
Bilmiyorum.
En son hangi şehir açar?
İstanbul diye düşünüyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
Ramazan'da orucu ilk hangi şehir açar?
İstanbul.
Neden?
Çünkü büyük şehir olduğu için.
Peki en son hangi şehir açar?
En son Trabzon mu? Ordu.
Ramazan'da iftarı ilk hangi şehir açar?
İstanbul.
Neden?
Çünkü orası daha büyük şehir.
En son hangi şehir açar?
İzmir olabilir.
Neden?
Yani büyük şehirler olduğu için.
En son hangi şehir açar bu ülkede?
Kütahya.
Kütahya mı?
Evet.
Neden?
Borcan olduğu için ve şey olmadığı için.
Edirne falan galiba orada.
İlk açan.
Hatırlamıyorum.
Son açan?
Antalya falan. İstanbul galiba, Antalya orada.
Neden?
Bilmiyorum çünkü galiba öyle biliyorum. Çünkü güneş batımı.
İlk açan muhtemelen Hakkari tarafıdır. Son açan da Çanakkale olması lazım.
İstanbul.
Neden?
En erken saat orada açılıyor. Peki. Oraya öyle ayarlanmış sanırım.
Peki en son hangi şehir iftarı açar?
Ankara.
Neden?
Onların da şeye göre TBMM de orada ama öyle ayarlanmış bence.
Ramazan'da iftarı ilk hangi şehir açar?
Hurmayla efendim. Hurma.
En son?
En son tatlıyla. Zengin tatlısı.
Ramazan'da orucu ilk hangi şehir açar?
Biz açarız.
Yanlış.
Adana açar o zaman.
Neden?
0-1 olduğu için.
En son?
En son Ankara açar.
Neden?
Öyle içimden geldi.
İftarı ilk hangi şehir açar?
Bilmem, yalan söylemem, bilmiyorum.
Ramazan'da iftarı ilk hangi şehir açar?
İlk tam bilemeyeceğim ya. Tahmin İstanbul.
İftarı ilk hangi şehir açar?
İstanbul. İstanbul.
Neden?
Orada parayı hiç tutan yok orada.
Peki en son hangi şehir açar? İftarı.
Hakkari.
Neden?
Vallahi bilmiyorum ama böyle diyorlar. Duyduğuma göre Hakkari.
Ramazan'da iftarı ilk hangi şehir açar?
İstanbul.
Neden?
Çünkü çok büyük bir şehir.
En son hangi şehir açar?
En son yani Antep.
Neden?
Küçük şehir.
Bence Adana abi. En sonunda Düzce açar.
Neden?
Plakasından dolayı bence.
Ramazan'da orucu ilk hangi şehir açar?
Hatay. En son Hatay'a. Vallahi bilmiyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.